Ayaz, Poyraz, gelin çabuk bakın. UFO'lar gelmiş, gökyüzünde her yerde UFO'lar var, görüyor musunuz?
Görüyoruz. Evet.
Evet. Eyvah, UFO'lar gelmiş oğlum, uzaylı istilası başlamış. Çabuk çabuk. Çabuk kapatın Poyraz. Poyraz çabuk oğlum, kapatalım camları. Uzaylılar gelmiş ya. UFO'lar gelmiş her yerden. Eyvah, hemen kapatalım Poyraz. Biz pencereleri kapatıp içeriye giresiye kadar UFO önce davranmış oğlum. UFO bizden önce içeriye girmiş. Baksana, uzaylıyı evimize transfer ediyor. Ne yapacağız şimdi?
Evet. Bilmiyorum anne.
Baksana, transfer oluyor oğlum uzaylı. Ne kadar değişik, masmavi, kocaman da gözleri, kocaman da kafası var.
Evet.
Allah Allah, evimize transfer oluyor.
Evet, şimdi ayıcı çekecek.
Merhaba dünyalılar. Benden korkmayın. Ben sizinle oynamaya geldim. Sakın benden korkmayın.
Aa, sen kötü değil misin? Neden bizimle oynamak istiyorsun?
Çünkü ben sizinle arkadaş olmaya geldim. Uzayda bizim hiç oyuncaklarımız yok. Hiç oyun oynayamıyoruz. Sizleri çok sevdim. Oyun oynamaya geldim sizlerle.
Sen kötü değil misin?
Hayır, ben hiç kötü değilim. Ben çok tatlı bir uzaylıyım.
Hayır, sen de. O zaman gel odamıza gidelim, oyuncaklarla oynayalım.
Tamam, olur, oynayalım. Ben de çok isterim sizinle birlikte oyuncaklarla oynamayı.
Hadi gidelim.
Ama daha dünyaya transfer işlemlerim bitmedi. Bak hala daha transfer oluyorum. Biraz daha vakte ihtiyacım var. İşim bitsin. Hemen sizinle oynamaya geleceğim.
Tamam, istediğin zaman gelebilirsin.
Tamam. Biraz daha bekleyin, olur mu? Sakın yanımdan ayrılmayın. Gitmeyin hiçbir yere.
Tamam.
Transfer işlemim tamamlandı. Hadi şimdi gidip odanıza oyun oynayabiliriz.
Sen az önce maviydin, ne ara beyaza döndün?
Ben uzaylıyım, unuttun mu Ayaz? İstediğim her renge dönüşebilirim. İster mavi, ister beyaz, ister pembe olurum. Hadi gidelim oynayalım mı?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım gidelim oyanın.
Çok hızlı gidiyorum. Ben de çok hızlı kurtuldum.
Evet. Oyuncaklarınızı çok merak ediyorum. Acaba neler var? Hadi gidelim.
Ayaz, bu nasıl bir oyun böyle ya? Kollarım acıdı, bacaklarım acıdı, her yerime çarptı bu top benim. Ben bununla oynayamıyorum.
O zaman Poyraz'la ya da oyuncaklarla oynayabilirsin.
Evet, daha sakin bir oyun oynamalıyım. Bu hiç bana göre bir oyun değilmiş. Her yerim acıdı.
Tamam, biraz oynayayım sonra oynarız.
Tamam, seninle oynamayı bununla çok isterdim ama olmuyor. Ben birazcık Poyraz'la oynayayım, oyuncaklarla.
Tamam.
İsterseniz size evimi göstereyim mi?
Göster bakalım.
Tamam, size nereden geldiğimi göstereyim. Hadi bakalım. Geçin, camı da açın. Size nereden geldiğimi göstereyim. Çocuklar, şuradaki büyük kocaman ışıldayan yıldızı görüyor musunuz?
Evet.
Evet, benim evim işte orası.
Orası çok uzak değil mi?
Evet, çok uzak. Ben oradan geliyorum. Benim evim orası.
Uzaylı kira mı kendi evin mi?
<laughs> Ayaz, çok komiksin. Espri de yapıyor bana, baksana. Biz iyice arkadaş olduk senle.
Evet.
Sevdin beni sanki.
Sen ne zaman gideceksin?
Benim vaktim kısıtlı. Ben artık gideceğim. Ama sizi çok sevdim. Sizin yanınıza tekrardan geri gelmek isterim.
Tamam.
İstediğim zaman gelebilir miyim?
Her zaman sana kapımız açık.
Gelebilirsin.
Biz de seni çok sevdik. Söylemedim söylemedim artık söyledim.
Oo, çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok sevdim çocuklar. Sizinle oynamak çok güzeldi, çok keyifliydi.
Teşekkürler. Sen şimdi gidebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim. Ama oyun oynamak istediğimde gene sizin yanınıza geleceğim. Hoşça kalın, sizi çok sevdim.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kal.
Hoşça kal çocuklar, hoşça kalın.
Bay bay.